İYİ Parti Balıkesir İl Başkanlığı bazı açıklamalarda bulundu. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Havran ilçemizin Kalabak köyü bu aralar, birileri tarafından, ilginç ve ilginç olduğu kadar da can sıkıcı bir durumla mücadele etmek zorunda bırakılmış. İYİ Parti Balıkesir İl Başkanı Özlem Ural, İlçe Başkanı Mustafa Kızıl tarafından bu fotoğrafın kendisi ile paylaşılması sonrasında yaptığı açıklamada, burası Havran'ın Kalabak köyü, pandemi başladığından beri sahipsiz kalan vatandaşımız, birileri, gözlerine inen perdeden midir, yaşadıkları güç zehirlenmesinden midir bilinmez. Ortadaki aleni durumlara bile kayıtsız kalmaktan çekinmiyorlar. Köy halkı evlerine gidebilmek, köylerine girebilmek için kendilerine farklı farklı güzergahlar belirlemek zorunda kalmış. Onları geçtim, adamcağız direkt evimin için girmesin diye kendi imkanlarıyla çözüm üretmek zorunda kalmış. O direk devrilse, birinin canını yaksa, pardon mu diyeceksiniz? Bahane üretmeyi bırakıp artık işinizi yapın, diyen başkan, birileri gider, iyileri gelir. Kavrar, görür ve işitir. Biz gelene kadar Allah'a emanet olun, diyerek sözlerini tamamladı.